Sayın Başkanım, Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün Konya'dayız. İnşallah beraber güzel bir gün geçireceğiz.
İnşallah.
İşte ben şimdi kısaca konseptten bahsedeyim. Şimdi biz Konya'ya gelmeden önce sosyal medya hesaplarımızdan reklam çıktık. Bugün vekilimiz ve başkanımızla beraber Konya sokaklarında olacağız dedik ve bir form doldurmalarını talep ettik. Form dolduran arkadaşlardan da aralarından üç kişiyi seçtik ve onları arabamızda yolcu edeceğiz teker teker. Arabamızda bir çarkımız var. Çarkımızı çevireceğiz. Çarkımızdan ne gelirse hep beraber gayri resmi bir maceraya atılacağız. Hayırlısıyla başlayalım.
Umarım eğlenceli olur.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
Tamam, hadi başlayalım.
Konya sokakları beklesin bizi.
Başlayalım başkanım.
Buyurun.
Konya sokaklarında bir güzel yolculuğa çıkıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben. Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Can ben.
Okuyor musun? Öğrenci misin? Konyalı mısın?
Okuyorum. Evet, Konyalıyım. Burada ailemle beraber yaşıyorum. Ve evet, Mevlana Camii'nin o taraflardayım.
Konya çok büyük bir coğrafya. Neredensin?
Can herhalde bu türbe önü dediğimiz mevkiden.
Evet.
Evet evet o tarafta.
Başkanım has Konyalı yani.
Evet.
Az Konya.
<laughs>
Can, biliyorsun bir Konya tabiri var. Konyalı ne demektir? Türbe önünde bir meramda bağ olan kişi Konyalıdır diye.
Aa,
Can, araca binene kadar senin iradendeydi ama bundan sonra ortamı birlikte yürütelim.
tamamdır, olur.
Burada bir çarkımız var, gördün mü bilmiyorum.
Evet,
Bunu çevirdiğimizde bize görevler oluşturuyor.
anladım. Çevirelim o zaman başkanım.
İstersen Selman, ben araç kullanıyorum.
Evet, ben çeviriyorum Can. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi bakalım rastgele.
Bakalım ne çıkacak.
Bismillah. Umarım karaoke çıkmaz.
<laughs>
<laughs> Ben bu sesle biraz zorlanırım.
Geç geç karaoke'yi.
<laughs>
Karaoke'yi geç geç geç.
O soru cevap çıktı Can.
Evet.
Hemen şuradan sorularımızı alıyoruz.
En son ne satın aldın?
Enver Paşa, Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü'yü anlatan dokuz ciltlik bir eser aldım.
Ben en son e, ayakkabı aldım. Eşim e, sağ olsun araştırmış bulmuş bir tane. Dedi ki Selman şu ayakkabı çok güzel, alalım mı? Tamam alalım dedim böyle.
O zaman güle güle kullanın.
Teşekkür ediyorum.
Bulunduğunuz şehrin en çok sevdiğiniz yanı nedir? Ne güzel.
Konya'nın hoşgörüsü, muhabbeti, sevgisi, insanların iyiliği bence Konya'nın en güzel yanı ama Hazreti Mevlana'yı, Selçuklu başkenti olduğumuzu da Unutamayız ama bence en iyi, en önemli farkındalığı insanları.
Evet. Hayatınızın dönüm noktası nedir?
Bence evlilik.
Zor soru ama güzel cevap.
Doğru, evet.
Zor ama be- bence evlilik yani.
Cevabı güzel.
Allah razı olsun eşimden.
Abi şimdi sen bu cevabı verdikten sonra ben <laughs> evlilik demezsem <laughs> biraz kriz çıkabilir.
Başka bir şey. <laughs> Evet, büyük bir kriz olur.
Tabii ki evlilik falan diyorum.
Olmak isteseydiniz eğer hangi dizi veya film karakteri olmak isterdiniz?
Çağrı'da Hazreti Hamza olmak isterdim diye düşündüm bir an.
Öyle mi?
Yani
Oo, çok güzel cevap.
Evet, güzel.
e,
Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam.
zihnimize kazınmış bir film.
Doğrudur. Evet, evet.
Seyrettikçe tekrar seyretmek istiyoruz.
Başkanım işte biliyorsunuz dağlık bölgeler bizim memleketimiz. Siz de dağlısınız.
Evet.
İşte sakal yok, gözler çekik. Ben çocukluğumda da kıl çadırlarda yaşadığım için bir dönem böyle akrabalarımızla Diriliş dizisinde herhangi bir karakter olabilirdim yani.
Sorularım bu kadardı.
Can çok zor sordun ama herhalde cevaplarımız iyiydi yani.
Karaoke'den iyidir başkanım.
Cevaplarınız güzeldi ama.
Duruyorum.
Teşekkür ederim. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Can, konsept güzelmiş değil mi?
Can çok mutlu oldum seninle tanıştığıma.
Evet. Ben de. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere inşallah.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Kendine iyi bak Can. Çok memnun olduk.
Görüşmek üzere. Selam söyle aileye.
Teşekkürler.
Hoşça kal. Kafalar Konya'da galiba. Story atmışlar.
Öyle mi? Tabii ki Konya'ya.
Hayda başkanım, tirit kime ait diye anket yapmış.
Aa, vallahi
Ben hemen Konya'yı işaretliyorum.
ilgilen bence bu işle Selmancığım.
Başkanım ben bir tirit ikram edeyim kafalara bence.
Ben vallahi iyi olur çünkü
Konya'nın olduğunu yiyerek görsünler.
hayır, bizde sadece tirit satan dükkanlar var. Başka bir şehirde bu yoktur ki.
Hemen mesaj atıyorum. Cevap şu: vekilim yanlış anlaşılma olduysa kusura bakmayın ama Kastamonu'da hiç tirit yediniz mi demiş Fatih.
Oo.
Konum istedi başkanım.
Oo, hadi bakalım. Hızlı yürüdü biraz iş yalnız.
Tamam. Herhalde <laughs> biz Bedes'ten de bence Aziziye'nin orada ağırlayalım arkadaşları.
<laughs> Ben, ben, ben bence de tiritçiye tiritçiye götürmen farz olmuş artık yani.
Tiritçi Mithat'a. Tamam başkanım. Başkanım zahmet olmazsa beni de şehrin belediye başkanı olarak istediğim yere götürürseniz.
Sen de Bedesten'e en uygun yerde.
Hani ben hemen oradan inip arkadaşlara bir tirit ikram edeyim.
Şimdi arkadaşlar konum attı vekil. Konya Aziziye Camii'nin önünde.
Aa şurada geliyor geliyor.
Evet, gel gel. Fatih kaçma.
Yok vekilim yani.
Vekilim selamlar.
Abi hoş geldiniz.
Siz bu densizin e, şeyine bakmayın.
Vekilim ben ee...
Tirit Konya'nındır.
De, evet işte bu.
Vekilim ben ne dedim biliyor musun? Kardeşim öyle saçma saçma hareketler yapma. Tirit Konya'nındır. Fatih kardeşimin yanındayım.
ama
Tirit'i Kastamonu'ya aittir.
Kastamonu'ya aittir.
Ekip arkadaşların da bunu kabul ettiğine göre.
Açılmasın.
vekilim ben size sadece bir şey söylemek istiyorum. Tirit Kastamonu'da yenir.
Şimdi Fatih ben de sana şunu söylüyorum. Tirit yedikten sonra Konya'nın mı Kastamonu'nun mu kendini anlayacaksın zaten.
Ben onu kabul ederim. Hiçbir sıkıntı yok.
Onun lezzetiyle
Ama patenti bize ait. Biz Kastamonular olarak bunun arkasındayız her zaman.
biz de Konyalı olarak kendi tiritimizin arkasındayız.
Birazdan amca beni dövecek kay.
Siz şimdi bize tirit mi?
Amcaya soralım.
Evet amca da.
Amcacığım Konya ve Kastamonu arasında bir tirit böyle rekabeti var. Tirit nerenin?
Konya'nın.
Konya'nın değil mi?
Konya, Konya, Konya'nın.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederiz.
Maşallah.
Vekilim ben bir şey söylemek istiyorum. Atakan Konya'yla neredeyse özdeşleşti.
Evet.
Ee, sizden bir ricası var.
Konyalı olmak istiyorum.
Sen zaten Konyalı olmuşsun abi.
Ama ben bunu resmi istiyorum.
Tridi bir yiyelim.
Sonrasına
ye, yeme performansına göre bakalım.
Tamam.
Hayda. Ben bir Kastamonu olarak Trid'i savunacağım her zaman. Bu arada şeyi bilirsiniz. Trid'ine bandım. bin sekiz yüz doksan üçte çıkarttık biz o türküyü.
Evet, Konya türküsü.
Evet. Hayır. Kastamonu türküsü.
Konya'nın.
Tridine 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 bandım.
O şöyle, Kastamonu'da söylenmiş, Konya'da yenmiş.
Ben e, Selman abi, ay, pardon vekilimiz gelmeden önce.
Selman abi, ya.
Abi diyebilirsin ya. Ne olacak?
Ben Selman abi e, parantez içinde vekilimiz gelmeden önce Konya'yı savunuyordum zaten yeterince.
Kastamonu'ya aittir.
Ama geldi, ben artık susuyorum zaten. Adam kendisi konuşuyor, anlatıyor yani.
Biz bundan sonra-
Gerek yok çünkü.
Yalnız vekilim.
Evet.
O trit değil.
Oğlum Tirit Konya'nın, uzatma işte ya.
Kastamonu'ya aittir.
Allah Allah. Sabahtan beri tirit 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 tirit. Dur ben bir belge alacağım, Konyalı belgesi.
Ben çocukluğumdan beri
Mani olacak Sana mani olacak.
Atakan sen çoktan hak ettin. Ama objektif.
Çok güzel.
Evet Fatih.
Ben-
Bilal ve Atakan'ın yorumlarından beğendiklerini anladım.
Ben e, Kastamonulardan özür diliyorum. Gerçekten çok güzel. Ağzımın suyu aktı az önce gördüğünüz gibi. Çok beğendim vekilim. Gerçekten çok beğendim.
Afiyet olsun. Herkesi bekliyoruz sizi yemeğe Konya.
Tebrik ederim. Ama trit yine bize ait. Bu güzel ama bize ait.
Ama sen şimdi objektif davranmıyorsun.
Yok bu çok güzel ama.
Eyvallah.
Gerçekten çok güzel.
Afiyet olsun.
Tebrik ederim. Konyalılar çok başarılı yemekte.
Eyvallah. Kastamonular da bekleriz gerçek trit yemeği.
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam.
Aleykümselam.
Yine biz, yine biz.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ben de başkanımızı aldım geldim.
Merhaba. Merhaba.
Başkanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Sen Konyalısın herhalde.
Has Konyalı kardeşim.
Ben Konyalı, Konyalıyım pardon.
Konya, ha, ha.
Konyalıyım, özür dilerim. Konya'ya üçüncü gelişim. Bu son gelişimde sağ olun sizlerin de misafirperverliğiyle yani çok da memnun kaldık başkanım.
Memnun oldum.
Vekilim aynı zamanda sağ olsunlar. Ee, zaten Konyalı olduğumu sürekli her yerde söylüyor.
Tamam, ben de tescilliyorum senin Konyalı olduğunu. <laughs>
Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Bence ses duyulmadı.
Duydunuz mu? Ben duyulmadı.
Başkanım.
Ben
O zaman tekrar ediyoruz.
Bir daha güzel bir şekilde.
Evet.
Ben senin Konyalılığını tescil ediyorum belediye başkanı
Bravo.
Başkanım çok
olarak.
Bravo.
Bundan sonra
Arkadaşlar bu da demek oluyor ki Atakan artık resmiyette Konyalı.
Atakan artık resmiyette Konyalı.
Başkanım.
Vallahi Instagram profilime Konya yazacağım ben bu arada.
Hayırlı olsun. Tamam. Hayırlı olsun.
Ama G ile.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederim. Konya tabii ki de.
Konyalı'ya sormuşlar G ile başlayan üç hayvan söyle diyor. Koyun, kuzu, keçi demiş. <laughs> Tescilleyelim hemen.
Başkanım.
Git giydirsin.
Arkadaşlar ben artık Konyalıyım. Bu da burada tescillenmiş oldu.
Hey hey Atakan buradayız.
Evet, teşekkür ediyorum Konyalı.
Hey.
Formayı form, armayı
Sağ olun.
Hey.
armayı.
Bir alkış alayım ben buradan sonra.
Bravo. Tebrik ederim. Gerçekten çok güzel oldu.
Kepini alalım Atakan.
Çok teşekkür ederim. Gel.
Başkanım, belediyemizin de vermiş olduğu yetkiye dayanarak
Evet.
<laughs>
Fahri Konyalı'dan tescil etmek için sana etli ekmek küreği <laughs> hediye ediyorum.
Tebrik ederim.
Abi bir şey diyeyim, bu temsili de olsa çok güzel oldu.
Konyalı.
Evet.
Sizin ağzınızdan Konyalı olduğumu tescillemeniz, Sayın Vekilimin ağzından tescillemesi benim için yeterliydi. Ben biraz arka tarafa gidip ağlamak istiyorum. Bu arada başkanımız da hazır buradayken e, Hoşgül'ün e, Balıkesir'e ait olmadığını, Hoşgül'ün de Konya'ya ait olduğunu,
Kastamonular da anlayışlıdır. Hoş benim.
Hoşmerim.
Hoşmerim'in pardon, <laughs> Balıkesir'e ait olmadığını.
Konyalı olunca dili sürçtü.
Evet.
Triti yedik, etli ekmeği yedik, hoşmerimi yedik, tatlıları yedik Fatih.
Biz şimdi üç aydır kamptayız başkanım. üç aydır değişim kampındayız ve spor yapıyoruz.
Oo. Aynen.
Eğer bunları yersek o spor hocalarımız bizi görürse çok kötü yaparlar bizi.
Videoyu izleyince.
İnanın.
Şimdi Konya'dasınız, onun da bir çözümü var. Ben de spor yapmaya dikkat ediyorum. Yaz gününde en güzel yapılacak iş bisiklete binmek. Beraber bisiklete biner eritiriz.
Bizim için süper olur.
Harika olur.
Tebrik ediyoruz başkanım.
Hem de Konya'nın Konya'nın ne kadar çok bisiklet yolu olduğunu, Konya'nın ne kadar çok bisiklet şehri olduğunu da şahitlik etmiş olursun.
Harika olur hocam. Resul hocam.
Ben antrenmanlıyım.
Hep biraz antrenmanlıyım.
Herhalde otuz kilometre binebilirim yalnız. Onu da
otuz kilometre.
otuz kilometre.
kenara, kenara bir not edin.
Şöyle söyleyeyim beyler.
Yarı yolda kalmayın yani.
Bu Finlandiya'da olunca falan haber oluyor ama başkanım her hafta muhakkak birkaç gün şehri bisikletle dolaşıyor.
Tabii akşamları
Ben şahidim, karşılaştık çünkü.
Ama arada story atmanız lazım başkanım.
ya
Story
Başkanım arada bir
arada küçük
atmazsanız.
gösteriyor.
kazalar falan da oluyor. Onun
Onları da çekin.
Göster.
Onları çekin.
Ondan sonra höşmerimizi yiyelim sonra bisikletimizi.
Evet.
Evet, bisiklete binerken kaskı mutlaka takmak lazım arkadaşlar. Ben tabii antrenmanlıyım. Onun için kendi kaskımı taktım.
Bunu çıkarmasam olur mu? Konyalılık şeyim bozulur bunu çıkarırsam.
Evet.
Gördüğünüz gibi hallettim yani.
Evet. Gerçekten antrenmanlıymışsınız başkanım.
Şeye dikkat etmek lazım. Başkanım bu kadar yavaş gideceksiniz, ben sizi geçerim.
Hızlanacağız ama düşme.
Tam bir Konyalı.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı güzel.
Bisiklet çok key key keyifli bir iş ya.
Evet evet başkanım.
Sürmek. Oo Fatih.
Fatih ne yapıyorsun oğlum?
Fatih gaza geldi Fatih.
Kaptırdın kendini.
Şurası Aydın Çavuş Konya Mutfağı. Ee, Konya'nın tanıtımını ben yapacağım bundan sonra. Çünkü niye ben Konyalıyım? Konya yolundayım.
Size büyük bir güzellik yapacağım, gelin.
Bisiklet turu ha.
Bak abi.
Vallahi tramvaya bile geçtim.
Bisiklet tramvayımıza hoş geldiniz. Bisikletlerimizi tramvaya alıyoruz. Tekerini sokup ileriye doğru ittiriyoruz. Tamam.
Şu an tamam herhalde.
Kilidi var, evet.
Çok iyi ya.
Ne yapıyorsunuz?
Allah'a çok şükür.
Bak kimlerle geziyoruz Konya'yı.
Abi hoş geldiniz ya.
Biz kimlerle geziyoruz?
Abi haberimiz olsaydı karşılamaya geldik gözünü seveyim.
Estağfurullah kardeşim benim, sağ olun, teşekkür ederim.
Siz nereden nereye gidiyorsunuz?
Biz çarşıdan gidiyoruz.
Çarşıdan geliyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslısınız ha, böyle bir sistem var. İstanbul'da yok lan bu. Lan dedim, özür dilerim. <laughs>
Fazla.
Bisiklet üzerinde kıymetli eşyanızı bırakmayınız.
Boş.
Konya yolundayız.
Harika bir Konya gününün yavaş yavaş sonuna geldik.
Sonuna geldik. Gerçekten ben şunun için çok teşekkür ederim başkanım ve vekilimden öncelikle.
Başkanım ben de kendi adıma, grubum adına size ve vekilime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bizim için spontane güzel bir gün oldu.
Biz tabii sizi buradan ağırlamaktan çok mutlu olduk ama bir Konyalı kazanmaktan daha mutluyuz.
Eyvallah. Aynı şekilde.
Daha uygun vakitte tekrar bekliyoruz.
İnşallah.
Vekilimin de bu işe çok katkısı oldu. Sizi bulmasaydı trit meselesinden biz karşılaşamayacaktık.
Vekilimin de Kesinlikle.
İyi ki o story'yi paylaşmışsın Fatih. Ben de iki sana cevap vermişim.
Çok-
Son bir fotoğraf çekelim hep beraber.
Olur valla bir hatıra
Konya hatırası.
Evet, hatıra fotoğrafı.